Merhaba arkadaşlar, Muhabbet Vadisi kanalına tekrardan hoş geldiniz. Evet, bundan önceki videolarında bahsettiğim gibi yeni bir içerik üzerinde çalışacaktık. Ne dedik? Muhabbet kuşlarının renklerine, türlerine göre sınıflandırmak nasıl yapılır? Bu kuşlar nasıl ifade edilir? Şeklinde videolarımız gelecek. Bu videolarda ilk başında size muhabbet kuşlarımızı tanıtacağım. Mesela şu an bir tanesi buraya koydum. En büyük yavrumuzu. Böyle muhabbet kuşlarını şöyle gördüğünüz bir platform hazırladım. Sizler için şöyle. Bu platformlarda muhabbet kuşlarımı size tanıtacağım. O daha yavru olduğu için tünek tutmuyor. Normal tünekte duracaklar ve daha güzel fotoğraflar ve pozlar yakalayacağız kuşlar hakkında. Ondan sonra bu videoların devamında da size muhabbet kuşlarımın son durumlarını aktaracağım. Böyle bir içerikle devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu an bir sarı spangle, yani yeşil spangle görüyorsunuz. Spangle türleri mavilerden ve yeşillerden gelmek üzere ikiye ayrılır, konuşamadım kusura bakmayın. Mavilerden ve yeşillerden gelmek üzere ikiye ayrılır. Bu gördüğümüz yeşillerden gelme bir spangle. Gördüğünüz gibi vücudu çizgili çizgili, desenli. Tüyleri ise düz yeşil ve sarıya yakın bir tonda. Normal şey kuşlarımız gibi değil. Hani sarının tonlarını barındırıyor. Yani yeşilin tonlarını barındırıyor vücudunda. Diğer mavilerden gelme spangle'imizi de tanıtacağız. O da var elimizde biliyorsunuz, pamuk. Pamuk hakkında ilginç bir haber var. O yüzden normalde bu videoda pamuk olacaktı ama şu an pamuğu dokunamıyorum. Onu da videonun ileriki kısmında size bahsedeceğim. Evet, sarı spangle dediğimiz kuşlar bu şekilde oluyor. Normal kuşlardan bir farkı var mı? Yok. Bu bir mutasyon tür. Yani sonuçta muhabbet kuşları yani 1940 yılından beri sürekli şekil değiştirerek günümüze kadar gelmişler. Bu şekilde gördüğünüz kuşlar, sarı spangle, yani yeşillerden gelme spangle. Arkadaşlar yani çok tanıtacak bir şey yok yani bu sarı spangle. Bir özelliği yok. Yerli kuştan da gelir, çek kuştan da gelir. Yani bu şekilde olur. Hatta şov jumboların bile bu türleri var yani. Bu kırık bir tür. Kuşun kanında varsa gelen bir tür. Bizim annem bunların annesi sarı spangle olduğu için böyle bir kuşa sahip olduk. Gördüğünüz gibi bu bir dişi sarı spangle. Şu an gagasının mavi durduğuna bakmayın arkadaşlar. Dişilerde gaga şekli bu şekilde. Dişi yavrumuz bu şekilde olur. Gördüğünüz gibi gaga cenesi beyazla çevrili. Kendi gaga altlarında ise mavi tonları var. Büyüdükçe bu değişecek. En büyük yavrum bu şekilde bir sarı spangle. Büyük biraz, gözleri mözleri de büyük. Bak gördüğünüz gibi şöyle sinirli de bir sarı spangle. Dişi kuşların böyle ısırma eğilimi biraz daha fazladır erkek kuşlara göre. Ama bu gene de bir dişi mi erkek mi diye belirleme diye bir şey değil yani. Belirleyemezsiniz bu şekilde. Evet, şimdi kümesimizde diğer kuşlara devam edelim. Biliyorsunuz bunlar kümesten atlamıştı. Şimdi kafalarına göre girip çıkıyorlar. Şu an büyük ihtimal kümesin içinde yatıyorlar. Bunlar direkt kardeşlere devam edelim bunların. Gördüğünüz gibi kocaman oldular.
Bakın şurada kırmızı gözümüz, sarımız, beyazımız ve diğer kuşlarımız. Bunun tabi bu da bir sarı spangle gördüğünüz gibi. İkisini yan yana koyacaktım. Sonra dedim yavruları rahatsız etmeyeyim. İkisini de ellemeyeyim. Bu şekilde kuşlarımızı tanıtmaya devam edeceğim. Hani videomuzun başında 2 dakikalık size bilgi vereceğiz arkadaşlar. Şimdi pamuğu niye tanıtamadım? Şimdi mavi spangle pamuğu burada gösteriyorum. Mavi spangle daha detaylı bir şekilde size bir videonun başında göstereceğim. Pamuk kalk kızım hadi. Hadi arkadaşlar görsün Pamuk. Evet arkadaşlar Pamuk. 2 gün pamuğa bakmadım. Pamuk 2 gün arda arda birer tane yumurta bırakmış. Büyük ihtimal yumurtalar sarıdan değil. Eğer yumurtalar doluysa dahi burada gördüğünüz çek erkeğimizden. Arkadaşlar. Ama bunda yumurtanın devamı olursa ve bu erkeğin doldurma ihtimali olduğunu düşünmesem dahi eğer dolarsa büyük ihtimal bu erkekten. Bakalım bu yumurtalar gelecek günlerde inceleyeceğiz, bakacağız ama ben bayağı bu duruma şaşırdım arkadaşlar. Şu şekilde ben bugün mama verdim. Bugün mama günleriydi kuşların. Yani önceki mama videosuyla karıştırmayın. Aynı gün çekmedim ikisini. Yani yumurtalardan veya bizim sarı spanglemizin büyüklüğünü anlayabilirsiniz. Şu an baba girdi doyuruyor kuşları. Şöyle aşağı inelim. Bakın Memati gene sinirli. Memati'nin çünkü ikinci yumurtası da geldi arkadaşlar. Belki 3 gelmiştir. Kısmet, bir bakalım. Dişimiz kalkacak mı? Evet, 2 yumurtası da var. Bizim Memati'nin de 2 yumurtası var. Bu şekilde. Bunun ilk yumurtası ne zaman bilmiyorum. Yani bunları kontrol etmiyordum zaten. O yüzden çok konu hakkında bilgim yok ve burada 5 yavrumuz var. Evet, baba da içeride. Şu an yavruları doyuruyorlar. Aslında rahatsız etsem mi etmesem mi edeyim biraz. Şş, çapkın. Hayır. Evet, yavruları bırakmak istemedi. Gördüğünüz üzere. Böyle. Arkadaşlar şunlara bakın ya. Bir maşallah eksik etmeyin. Harika kuşlar. Harika yavrularımız geldi. Sonra burada Fatma'da yumurta yok. Evet, Fatma'nın hala boş. Kuşlarımızı da diğerlere salmayı da göstereyim. Sonra sarı spangle'imize dönelim. Sarı spangle'imiz büyüdüğünde sarı yüz olacak. Kafasını açacak. Çok iri bir kuş olmayacak. Gördüğünüz üzere bu şekilde. Kapağını gene açalım. Tamam sakin ol, dur. Seni göstereceğiz. Şöyle güzel bir kuş. Oğlum. Pardon oğlum dedim, kızım. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Böyle bir kuşları tanıttım. Videolar devam edecek. Mesela bu bir sarı spangle. Yani sarı spangle merak ettiğinizde bu. Hani bir kusuru yok. Normal. Yani daha farklı bir kreasyonu falan hani olmuyor. Yani bu şekilde sarı spangle'ler bu şekilde, mavi spangle gibi. Mavi spangle'lere mor diyenler oluyor. Bunlar da yeşil diyenler oluyor. Hani Gördüğünüz gibi size orada şov yaptı. Şu an ne yapacağını şaşırdı. Evet arkadaşlar. Bu şekilde videolarımızda tanıtmaya devam ediyoruz. Eğer tanıtım videosunda bu şekilde olmasını istemiyorsanız, direkt kuşları tanıt bize diyorsanız onu da yorumlarda belirtirsiniz. Şöyle geniş açıyla da videoyu kapatıyorum.